Rasim Kaan Aytoğlu videosu. YouTube Twitter ifşa videosunu kim paylaştı? Son dakika. Sosyal medyada en çok tartışılan isimlerden biri olan Rasim Kaan Aytoğlu'nun hayatı ve kariyeri merak konusu oldu. Peki, Rasim Kaan Aytoğu kimdir? Rasim Kaan Aytoğu aslen nereli, kaç yaşında? Rasim Kaan Aytoğu ne yaptı, neden gündemde? Rasim Kaan Aytoğu ifşa videosu izleme linki, Rasim Kaan Aytoğu YouTube ve Twitter izle. İşte Rasim Kaan Aytoğu hakkında merak edilen detaylar. Sosyal medyada en çok tartışılan isimlerden biri olan Rasim Kaan Aytoğu'nun hayatı ve kariyeri merak konusu oldu. Peki, Rasim Kaan Aytoğu kimdir? Rasim Kaan Aytoğu aslen nereli, kaç yaşında? Rasim Kaan Aytoğu ne yaptı, neden gündemde? Rasim Kaan Aytoğu ne dedi, ne iş yapıyor? Rasim Kaan Aytoğu neden tartışılıyor? İşte Rasim Kaan Aytoğu hakkında merak edilen detaylar. Avukat Esin Aytoğu ile evli olan Aytoğu'nun Çağatay Oğuzhan Aytoğu adında bir oğlu vardır. Hakkındaki iddialar. Cem Küçük ile Sedat Peker arasındaki savaşta bugün ortaya bir video düştü. Sosyal medyada paylaşılan eşcinsel seks videosundaki kişinin Cem Küçük'ün patronu İhlas Holding C E O'su Rasim Kaan Aytoğu olduğu iddia edildi. Konu ile alakalı olarak Rasim Kaan Aytoğlu'ndan veya onun adına herhangi bir açıklama yapılmadı. Görevinden istifa etti mi? İhlas Holding C E O'su olarak görev yapan Aytoğlu'nun görevinden istifa edip etmediği merak konusu oldu. Henüz istifa hakkında bir bilgi paylaşılmazken İhlas Holding'in web sitesinde yönetim kurulu ve yönetim listelerine giriş sağlanamıyor. Sosyal medyada kullanıcılar İhlas Holding C E O'su olduğunu iddia etmiş olsa da İhlas Holding yöneticileri arasında isminin geçmiyor olması dikkatlerden kaçmadı. Ne iş yapıyor? Profesör Doktor Rasim Kaan Aytoğu, T C Başbakanlık Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığında bin dokuz yüz seksen sekiz ile bin dokuz yüz seksen dokuzda planlama uzmanı, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan üçte Güneydoğu Anadolu Projesi, G A P, direktörü olarak görev yaptı. Aytoğu daha sonra sırasıyla şu görevlerde yer aldı. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan altıda T C Gazi Üniversitesi, Fen Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi olarak. bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan sekizde İstanbul Altın Rafinerisi, Kurucu Yönetim Kurulu Başkanı.
bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul Altın Borsası Kurucu Genel Sekreteri. bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekizde T C Başbakanlık, Başbakan Başmüşaviri. iki bin iki iki bin üçte İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştirakler Daire Başkanı, İstaç, İston, Beltur, İkdas, Kültür A Ş şirketlerinde Yönetim Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu Başkan Vekili, Yönetim Kurulu Üyesi. iki bin dört iki bin beşte İstanbul'da Global Gayrimenkul Geliştirme Yatırım ve Müşavirlik Şirketi'nde C E O. iki bin beş iki bin onda Dubai'de Tammiyat Yatırım Holding grubunda İcra Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu Üyesi. iki bin on iki bin on ikide Cidde Şehri Kentsel Gelişim Yatırım Holding'te Finansman Grup Başkanı, C F O ve Yönetim Kurulu Üyesi olarak hizmet vermiştir. Aytoğlu, Cidde Şehri Kentsel Gelişim Yatırım Holding'te Finansman Grup Başkanı ve Yönetim Kurulu Üyesi, Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda Yönetim Kurulu Üyesi, Kiler Holding Şirketler Grubu'nda da Finansman Grup Başkanlığı görevinde bulunmuştur.